Kültür ve eğitim merkezlerinden biri olarak da günümüze taşınmıştır. Roma tiyatrosunda yankılanan geçmişin sesleri, Hisardere Nekropol alanında bir taşın altına saklanmış hatıralar, Çini fırınlarında şekil bulmuş sanat ve sualtı Bazilikal Kilisesi'nin sular altında saklanan sırrı, İznik'in her köşesi tarihe açılan birer kapıdır. Bugün bu kapılardan geçerek geçmişin ışığını geleceğe taşımak için bir aradayız. İznik, Roma'nın görkemiyle büyüdü. Bizans'ın ruhunu taşıdı ve Osmanlı'nın ihtişamıyla harmanlandı. Medeniyetlerin kavuştuğu İznik, hepimize geçmişin izinde geleceği inşa etme sorumluluğunu hatırlatıyor. Bizler Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak İznik'i yaşayan ve her gün biraz daha büyüyen bir kültürel miras merkezi haline getirmeyi ve sekteye uğrayan UNESCO sürecini yeniden canlandırmayı hedefliyoruz. Sayın Başkanımızla da bunu konuştuk ve gerçekten yine müdürümüz de destek veriyor. Bu konuda hemfikiriz. İnanıyoruz ki e, UNESCO sürecini yeniden e, başlatıp ve bunun da sonuçlarını olumlu bir şekilde alacağız.
Kazı yaparken sürekli yukarıdan blokları ön kullanması bir taş sergimiz var arkada. Taş sergisi onu da düzenleyeceğiz projede. Ee, ve sürekli e, sürekli kullanım olduğu için burada başka. E, şimdi bunlar hep bu civardaki İznik'teki taş ocaklarından geliyor. Ve bu taş ocaklarının ne kadar e, derininden alırsanız o kadar daha pürüzsüz taşlar, ama yukarılara çıktığınızda biraz daha e, böyle şey e, şey taşlar, bozuk taşlar. Yani bu bizim e, o dönemin taş. Çok özel mezarlar var. Sadece İznik'e özgü olan mezarlar var. Ee, yani evet, biz burayı, buradaki evet projemizde burayı biz bir açık hava nekropolü haline getirmek istiyoruz.
Özel bir mezarlık. Her yerde nekropol var ama burası özel bir
Şeyde biz yapmıştık, e, Gölyazı'da, Gölyazı nekropol alanı yapmıştık.
Gölyazı'da. Evet, evet, evet. Böyle bir projemiz var.
Şimdi bunun işte
Protokolü de başkanım, bunu da protokol kapsamına dahil edelim diyoruz.
Ha, evet, bu protokolün dışında şu anda. Biz İznik Müzesi Başkanlığı yapıyoruz burayı.
Öyle mi? O zaman protokol tamam, konuşalım.
Protokolün dışında bu. İşte onu da ilave etmek gerekiyor.
Tamam. Bence evet.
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 Evet.